Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar merhabalar. Kaldığımız yerden A Way Out'ta devam ediyoruz. Ne oluyor lan? Ha, yampirik gidiyor. Biz niye geri geri gidiyoruz? Heh.
Yahşi bir durumun içindeyiz arkadaşlar.
Evet, evet. Vahşi batıdayız arkadaşlar. Her an her şey olabilir.
Yeah.
Battık ama ben size söyleyeyim.
There aren't any bears in these woods? There are probably bears in these waters, Leo.
Tamam battık biz ya. Garanti battık.
Huh. Like I'd believe that.
Dur lan dur Vaneda. Dur bekle. Bekle Vaneda, sen itme, sen itme, sen itme, sen itme, sen itme.
Looks like our peaceful boat ride is over.
Döndür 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 battık.
Some rough streams ahead.
Evet. Hayırlı olsun. Abi oyun çok pahalıymış. Yo, Xbox Game'de otuz lira. Xbox Game Pass'ta oynarsan otuz lira. Şimdi Vaneda bekle. Ben yönü belirliyorum. Sen şeyi belirliyorsun. Bir dakika. Şurada bir dakika. Oo. Aa burada ne çarptık lan? Lanet olsun.
Ne oldu lan?
Bir şeye çarptık orada, ben anlamadım. Bas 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 bas. Bekle, bekle. Bak bekle. Bir dakika ben döndüreyim. Bekle bir dakika sen dur. Heh tamam. Bekle. Şimdi sen devam et. Evet devam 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 devam. Evet. Aynı anda. Heh, düz gidebilmek için aynı anda. Heh tamam oldu, çözdüm.
Looks like our peaceful boat ride is over.
Aa çarptık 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 çarptık.
Some rough streams ahead.
Bu zormuş ya. Oğlum dönmüyor ki la bu. Sıçtık. Bırak geri geri gidelim. Biz aynı taraftan şey yaptığımız için sıkıntı. Sen dur, diğer tarafa geçmen lazım. Dön dön dön. Diğer tarafa geç. Bekle bekle. Sen bir şey yapma, bekle. Sen yap. Tamam geri geri sal artık. Yapacak bir şey yok. Döndür döndür.
Check for the rock.
Döndür. Sen döndürüyorsun lan, ben değil. Evet doğrudur. Bakacağız. Vana'ya da dönmemiz lazım. Nasıl döneceğiz?
Bilmiyorum.
Hold on.
Bu görevi böyle yaparsak ne güzel olur ha. Ama kesin bir yere çarparız. Çarptık.
Paddle to the left, left, left. Hey, watch out.
Tamam battık. Ya batacağız yani. Abi yapabileceğimiz bir şey yok şu an. Şimdi bir dakika. Vana'da yap bakayım. Diğer oğlum lan gelsem tarafa. Bu tarafa gel. Bu tarafa gel. Oğlum direkt buraya çarp. Sağa sağa sağa. Sağa la sağa. Ha. Ha ha. Ha. Devam. Sağ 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 sağ. Durma lan. Durma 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 durma.
Check for the rock.
Hayır hayır.
Durmuyorum.
Öyle değil lan. Yönü sen belirliyorsun. He he he.
Ya ben sağdayken sağ diyorsun.
Tamam sağ sağ devam devam devam.
Hold on.
E basılı mı tutacağım?
Hayır ya, bas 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 yapacağım. Heh, şimdi düz dedik, tamam. Bas. Ama anasını belledikten sonra. Devam devam bak. İkimiz aynı anda yapmamız lazım ki düz gitsin. Sağ.
Hey, watch out, some rough...
Bak şimdi. İkimiz aynı anda yaptığımız zaman düz gidiyor.
Ya ben yapıyorum sen dediğinde sa- sana geç geliyor diye belki bilmiyorum.
Ay bak şimdi bak. Yap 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 yap. Kafadan burada çarpıyoruz işte. Yap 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 lan yap. Şu an yapmıyor.
Ya yap. Aa, W'ye basıyormuşum.
<laughs> Oğlum senin ben.
<laughs>
Bekle.
Watch out for the rock.
La bekle. Ha şimdi yap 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 yap. Heh. Yap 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 yap.
Hold on.
Ay sıçayım.
Go, go to the right.
Dönme ulan işte. La arada yer değiştir. <laughs> Allah'ını sen yöne göre. <laughs> Eşek.
Ya ya S'ye basıyorum bu sefer de çıldıracağım.
<laughs>
Hey, watch out, some rough streams up ahead.
Biz sıçtık, bu bölüm geçemeyeceğiz gibi geliyor.
Aa,
Bekle. W A S D'de de bir işe yarıyor ama.
bir boka yaramıyor.
Watch out for the rock.
Heh, heh, heh yaptık. Yaptık. Sal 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 sal.
Hold on.
Bu tarafa girmememiz lazım. Heh.
Right, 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 right!
Bekle. Right lan, right right.
Right!
Şimdi left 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 left. Heh. Right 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 right.
Ya ne left'i?
Watch out, some rough streams
Right right
Right right.
up ahead.
right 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 right. Heh. Right lan, right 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 lan right. Bekle, bir şey yapma. Şimdi left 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 lan left left left.
Ya left deyince left hemen geçiyor mu? Bekle arkadaş.
Oğlum niye geçmiyorsun?
Come on, right, right!
<laughs> A'ya bassana. He?
Ya ben basıyorum, o yavaş dönüyor.
Yani, lan geçme sen, geçme.
Wouldn't it be faster if I just jumped in and swam?
<laughs>
Aha.
You try that. I'll just stay in the boat. I think we're through the worst of it.
Yine oğlum dur, döndürüyorsun döndürüyorsun he.
The rest is just a smooth ride. I think you're
La oğlum bak, ben sola geçtiğimde sağa geç, sağa geçtiğimde sola geç.
Ya ya ben sağdayken ben sağdayken right right diyorsun.
Heh.
I think we're through the
Kalıyoruz öyle.
Tamam işte oğlum bak.
worst of it. The rest is just a smooth ride.
Lan oğlum karar ver bir tarafta.
I think you spoke too soon, Leo.
Ya abi sağa gidince sola doğru yön veriyorum.
Look straight ahead.
Ha, ikimiz aynı anda aynı tarafta olmayalım işte.
Holy shit! Ah!
Bak sağa yapınca sola gidiyor. Sola yapınca sağa gidiyor.
Oha.
Whoa! You see that?
Öldük.
Steer left.
Neyse lan. Dön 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 dön.
Look out to the right. Paddle, paddle, damn it.
Ay sıçayım be, ne zormuş.
Waterfall, waterfall! Left!
Çarptık yine, çarptık. Lan ne zormuş. Aga ya. Dön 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 dön.
Waterfall, waterfall! Left!
Bir bölüm var, nah geçeriz. Hoş geldin Hüseyin abi. Lan oğlum.
Left, left!
Ne oluyor ya?
İkimiz aynı tarafta durmamamız lazım. Bak ben bu tarafa geçiyorum, sen o tarafa geçiyorsun. Ha, devam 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 devam, yap yap yap.
Waterfall, waterfall!
Lan yapsana, geminin yönünü değiştir.
Ben şu an gemi takla atıyor, takla atıyor.
Aa. Şu an düzeldi mi?
Düzeldi.
Oğlum ikimiz aynı tarafta olmayalım. İkimiz aynı tarafta olmayalım. Heh. Heh. Sür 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 sür.
Look out! Watch out for that rock!
Ya sen hep düz gitmeyi planlıyorsun.
Yemin ederim.
Düz gitmiyor ki hep. Bir sol yap, bir sağ yap, hep aynı yere yön yapıyorsun
Ha.
Waterfall,
ya.
Heh.
waterfall!
Hayır bak. İkimiz ayrı ayrı yerlerden yapınca bak nasıl, bak görüyor musun? İkimiz aynı anda nasıl dönüyor. Tam döndü artık bak. Gördün mü? Dümdüz devam bak. Ha? Ha? Ha?
Bana anlatıyor ya, çıldıracağım şimdi.
Ha? Ha? Bak şu an düz gidiyoruz. Bekle. Sen yön ver. Tamam bekle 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 bekle.
Watch out for that rock! Watch out!
Bekle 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 bekle. Ben döndüreyim. Ben döndüreyim. Heh, şimdi yap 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 yap.
The fuck?
Heh. Tamam bekle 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 bekle. Ay bin. Neyse kurtulduk. Vallahi billahi Hüseyin abi çıldırdık. Sen öl lan sen.
Kurtuldun ya.
Vincent! Yeah, I'm coming!
Seninle mi uğraşacağım? Öl lan.
All right.
Yardım edeyim mi lan? Edeyim mi lan? Hadi edeyim, hadi gel. Edeyim mi yardım? Tamam edeyim. Lan!
Sattı beni, sattı beni.
Hayır lan satmadım lan.
A dostlar sattı beni.
Ben de dedim abi ipneliğine mi yaptım dedim de ipneliğine yapmamışım. Oyun şöyleymiş. Diyorum ne oluyor?
Come on, grab it!
Ya müzik ne kadar saçma yüksek ya.
Oh. Tamam.
You okay?
I'm okay.
Let's get out of here.
All right.
Hadi. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, yani birazcık cinnet geçirmiş olabiliriz ama zordu yani. Harbiden zordu yani. Değil mi lan? Neden?
Hmm.
Çocuk niye ses vermiyor?
Evet.
What of you, huh?
Güzel değil mi lan?
Yeah.
Hmm. Ondan.
So, what happens now?
Ee, ne yapacağız?
Look,
Bak.
I know what you're thinking.
Hadi çevir.
But going after Harvey won't be easy.
I know, but I'm going after him, with or without you.
You want to end up dead?
Abi göğsünü taşa vurduğunda kaburgası kırılması lazım.
I want him gone. He's a cold-blooded killer. The world's gonna be a better place without him.
Ya R P yapmıyor işte. R P bilmiyorlar bunlar.
You never told me, Leo. What is your story with Harvey?
Gömleğime bak be.
Before I got busted, me and Harvey made a huge score.
Bu arada benim pompalıya ne oldu? Benim pompalı yalan oldu.
Bad job?
No. You ever heard of a Black Orlov?
Are you serious? The diamond? How the hell did you pull that off?
A lot of planning and a bit of luck.
So what happened?
Everything was going our way. We even had a buyer. But that greedy fuck had other plans.
Trabzonlu amcaya bak ama ne konuşuyor ya. Üf. Arabanın güzelliğine bak lan. Abi karakterler Kurt Adam ve Heisenberg. <laughs> Ayaklar. Benimki Trabzonlu. Lavuk kim?
It's all there. Count it.
Bak öteki dayıyı tanıdın mı Vaneda?
Harbi.
Ha, önceki bölümlerde işte vur, şeyi vuran.
Looks about right.
Arapları.
Ha, Arapları vuran.
El Habibileri vuran.
<laughs> Birbirleri vuran.
Of course it is. You can always trust me.
No, I'm not trusting nobody, my friend.
Bunun da Mustang'i var ha.
Here you go.
Şu araba. Aha. Şerefsiz piç. Herkes aynı şeyi yapıyor demek ki.
What do you think?
Uh, it's heavier than I thought.
It is.
Bu benim kardeşim olabilir mi? Kardeşimi öldürdü diyordu.
Pleasure doing business with you guys.
You too.
He?
Çözemedim.
Give me the case!
What the fuck are you doing?
Give me the fucking case, Leo! Hand it over, now!
Kardeşimi öl kendi şey mi yaptı lan? Bu onun kardeşi bence ya.
It's nothing personal.
Hardly onun kardeşi.
It's just business. Give me the briefcase.
Benim kardeşimi öldürdü diyor abi abi.
Aha ben burada dövüşeceğim mi? Yok. Şerefsiz. Aa bu cinayet benim üstüme kaldı. He.
Next thing I know, I'm surrounded by cops.
Mevzuyu çaktın mı Vanilla? Lavuk onu vuruyor. İhale bana kalıyor.
That's rough. I'm sorry.
Sen yeni çaktın mevzuyu.
Well, trust me, he's the one who's gonna be sorry.
E ben biraz jeton benim kare düştü bu sefer.
I'm making things right for me and for my family.
Bence o öldürülen benim kardeşim.
Olabilir.
Hmm. So do you know where Harvey is right now?
I know one of his guys, Ray. He'll know for sure.
He, mevzular derin.
So, what are we waiting for?
E, ne bekliyoruz?
Let's go after him.
Hadi gidelim.
You really want to take Harvey down, huh?
Like I said, with or without you, I'm going after him.
Neyiz?
Hadi bakalım.
Okay.
Tamam.
All right. Where can we find this Ray guy?
Don't worry, he's gonna be easy to find. But I need to make sure my family's safe first.
Of course.
Oturamadım bir türlü.
Let's go.
Hadi gidelim.
Go. Aha. Bu benim manto. Yok, benim manto değil.
Senin mantığı çocuğun var ya bir de.
Emin misin?
Evet.
Don't go too far, Alex.
Evet, benim manto.
Al
Mom? Mom!
Mam.
Ne oldu lan? Aa, babasının fotoğrafını gördü.
What is it, honey?
Ne oldu lan diyor.
What's wrong?
Sorun ne? Ba babam.
Aa bak arkada fotoğraflarımız var.
He. Çocuk da onu gösteriyor ya, elini aldı onu, onu bak.
Oha.
Ne kaçması arkadaşım ya.
Alex? Alex!
Alakası yok ya. Bu Vane de kaçtı, ben onun arkasından gittim.
Medya'nın oyunları bu.
Ya yalan ya.
Biz hapishane müdüründen izin alarak çıktık ya.
Leo, can I ask you something personal?
Yeah, sure.
How do you and your wife manage to stay together in this line of work?
Hiç.
We've always been together.
Bence bize af yani af çıkarmak için bizi şey yaptılar.
You know, she knows me better than I know myself.
Göreve yolluyorlar şu an.
I was twelve when we met at the orphanage.
Bana da öyle geliyor. Biz burada bence şeye gidiyoruz Vaneda.
Orphanage?
Harvey'i vurmaya gidiyoruz.
They say that my parents didn't do their job.
Olabilir.
Bana öyle geliyor.
I'm sorry to hear that.
Don't be. I barely remember them.
Bana af çıkarmak için bizi yolluyorlar gibi geldi.
Besides, I was fortunate enough to have Linda.
Nasıl lan?
Yani ah, e, mahkumlara savaşa yolluyorlar gibi geldi.
She was crazy. You know, we used to run away together. Steal ice cream, cigarettes,
Biraz çok kurmacı oldu ama ne bileyim.
Oha lan, o niye yaptı?
shit.
Biz kaçağız oğlum şu an.
It's always been us against the world. Still is. No matter what.
Bir de savaş gemisi değil ki bu.
Style.
That's just how it is.
Ya olsun. Gemisiz olamaz zaten savaş gemisi.
Sounds great.
Seni döverim. Neyse kapatalım. Sevgili YouTube, sevgili arkadaşlar, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve çanı açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Şurayı da izleyip kapatıyoruz.
Hoşçakal.
Biz gene bir yerlerden atlıyoruz. Niye?
All right, keep an eye out for my family. It's a woman and a boy, about this size.
Tamam, gözlerini açık tut. Ailem buralarda bir yerde diyor.
You don't know where they live?
Ha, şu boylarda bir tane çocuğum var diyor.
They had to move while I was inside.
I see.
Let's just have a look around.
Tamam, sağa sola bir bakıyoruz.
I'm sure we'll find them.
Evet YouTube, görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki bölümde kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Life looks rough out here.